Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her gün yağmur oynuyoruz. Time dedim ya. Her gün yağmur. Heh. Ama yıldırımlı yağmur. Aha da başladı.
Yangın çıkarsa senin suçun.
Ya Ahmet bir dur ya. Challenge şöyle. Allah.
O tohum da var, güzel güzel.
Arkadaşlar sandık. Burayı ben bir durdurayım. Arkadaşlar ben inven ee, ay neyin şey envanter düzeni yaptım.
Bu ne ya? Bu ne?
Ahmet eğildiğim için ha.
Ha tamam tamam.
Bağırma kulağımın dibinde de. Ee, arkadaşlar şimdi ben bir tane crafting yapayım, tamam.
Yap işte. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar mağaraya sığınsam yaratık çıkar. Ee, ne yapsak?
Arkadaşlar artık gece sayılıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Şey biz gündüz yapmayı bulduk da.
Gece yapmayı da bulduk Ahmet. Bir dur.
Gündüz gece yapmayı bulduk ama çok... Oo yangın çıktı. Oo bunlar birbirine girmiş. Aa, köy. Ah, tamam, yaratıklardan artık korunabileceğiz.
Ah köy.
Arkadaşlar e, köydeyseniz e, Enderman öldürme taktiği. E, bir tane e, Enderman'in gözüne bakın.
Bir Ahmet.
Bir tane evin yanına ay içine girin, sonra da o demirci.
Aa demirci. Demirci dur. Çanı çalmam lazım ilk. Demirciden önce. Çan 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 çan.
Neden?
Çan nerede? Heh çan.
Neden ki? Aa kedilere bak. Çok tatlı.
Hadi.
Gidin.
Kaçın.
Canavar geliyor.
Hayır, canavarlar gelebilir. Aksine şey köylüler de canavar olabilir.
Oo! Oo, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hiç anlamadım.
Taş kesici herhalde. Arkadaşlar o kadar çok bilmiyoruz oyunu. Yani video izliyoruz da neyse.
Uy. Ayakkabı. Şaka yapıyorum, kılıca ve dedim. Güzel. Arkadaşlar bu demirlerle kalkan yapıştırabiliriz. O sandıktan kalkan çıkmadı ya. Çok kötü. Çok.
O kadar da değil Ahmet. Abartma.
Hı, yapıştır. Arkadaşlar dört tane, ay üç tane daha kalkan yapabiliriz. Heh. Şimdi yiyeceğimiz de var.
Heh.
Makas yap istersen. Aa, yağmur indi, yağmur yap.
Dinledi dur.
Demirci'de ne satılıyor ya? Bir baksaydın.
Yanlış soru. Demirci ne satıyor? Anladın mı?
Hı, tamam. Bal kabağı. Uy, örümcek.
Bir gelsin de görsün.
Gelsinler. İki tane örümcek var.
Biri gelsin de görsün.
Bal kabaklarını niye almadım ki?
Allah.
Buğday lazım.
Çok.
Ama bu tasmalı. Bunun sahibi kim? Eyvah. Ya canım köy gitti. Orayı düzelt, düzelt ya. Çok kötü durdu.
Tamam düzeltirim. Heh.
Hmm. Arkadaşlar ben geçenlerde bir tane örümceğin gözüne baktım, tamam.
Kaç.
Ee, arkadaşlar Enderman'le karıştırmışım onu. Enderman'in gözüne baktım. Hiçbir şey olmaz dedim. Bir bana saldırdı.
Köy yanıyor lan.
Ya hayır. Ya.
Arkadaşlar izninizle.
Yağmur yap. Yağmur. Tamam. Çok güzel. Köylü girdi. Bir tane. Demirci. Selamünaleyküm. Hadi söndür söndür. Ya hep buraları düzeltelim şimdi.
Allah.
Tamam. Ya köy yanar demiştim ben. Yağmur açık.
Ben bunu e, söndüremeyeceğim arkadaşlar.
Hı.
Kaçı, kaçış için.
Arkadaşlar böyle arkadaşlar ben diyecektim unuttum.
Hı.
Ee, böyle seri yapacaksanız ne yapmalısınız ilk biliyor musunuz? Game Mode'dan bir tane su kovası yapıştıracaksınız ya. Hep yanacak böyle yoksa.
Ne kazma? Ben sana dedim kazma diye bu arada.
Arkadaşlar
Kazım Ahmet anladın.
Hey arkadaşlar. Yatak yaparsın. Şu yap, yap.
Hı.
Ha, iskelete kas çok yakıştı. Bir deli bir kemik kalmış. Deli mi dedim? <laughs> Deli. Bir deli bir kemik.
Aa, yatak vardı köyde, doğru ya. Arkadaşlar. Hı.
Ne satıyor bu adam? Hı, tamam. Adam. Sen ne satıyorsun?
Kaldırım.
Oy, oy çok güzel.
Hmm. Demeci anca bana.
Oo, kö kömür çok işe yarıyor. Kömür, kömür, kömür.
Yani.
Çapa yap da şunları al ya. Yemek ihtiyacım var. Bir envanterde iki ekmek.
Aa doğru, ben onu unuttum ya.
Envanterde iki ekmek olacaktı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben şunu yapacağım. Yoksa öyle boş boş. Hı. Hı.
Yıldırım. Ya arkadaşlar köyün hepsi yanacak. Belki golem yanacak. Arkadaşlar sabah yapalım biz. Orman yanıyordu.
Hı hı.
Arkadaşlar efektler efsane.
Ha, şu eve gideceğim ben. Orada sığınacağım.
E, arkanda örümcek var, onu kessene. Bir de kalkan örümceği öldürüyormuş.
Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız.
Biliyorsunuz, söylemeye gerek yok.
Arkadaşlar e, bir de bu seride uyumak yasak. Aslında değil ya. Yok yok. Ama ben uyumayacağım. Birazcık ee,
Bir tek seride zaten sen varsın.
heh.
Sandık, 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 sandık. Aa, şurada zümrüt olan. <gasps> Eee, bu oyunda yer yok zannediyorum.
Oh.
<laughs> Çok şey. Arkadaşlar e, e, şöyle bir şey olsaydı çok güzel, daha güzel olacaktı bu oyun.
Evet. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar
Ha.
e, şöyle bir şey olsaydı daha güzel olacaktı bu oyun. E, şey. Aman kazan.
Bırakalım.
E, e, mesela bir zırh yaptınız, tamam.
Allah. Hı.
E, o zırhı kalınlaştırabilseydiniz daha çok o malzemeyle.
Hı.
Daha güzel olacaktı bu oyun.
Hı hı. Evet evet.
Ya bu seriyi silerim ya.
Silersen
Evet.
herkes seni kötü bilir.
Nasıl yani kötü?
Allah.
Neredeyse. Siz dost olmalısınız.
Hadi gel lan.
Neden böyle kavgalısınız?
Bir dur Ahmet.
Kafası.
Lan.
Kalkanını çıkarsana. Ha, yavaş yavaş yürü. Kalkan kırılsın.
Geri döneceğim.
He he çok döneceğim. Ben de geliyorum lan. <laughs> Yemek yesene. Aç. Oha. Ne kadar açsın?
Hadi yıldırım çak. İskelet yıldır. Allah'ım. Lütfen.
Yıldırım mı o kim?
Ya Ahmet dur.
Bence yardır. Yardır işte suda. Hazır iskelet var.
Lan lan Allah Allah.
Arkan. Arkacı.
Arkadaşlar bu.
Arka, arkadaşlar.
Aa, aa, aa.
Ne oldu?
Bir şey açmışım. Eşyalarım gitmiş. Haydi. Bana mı gücünüz yeter?
Evet. Aa, eşyaların gitmedi mi?
Hı hı. Bir şey açmışım.
<laughs> Arkadaşlar rastgele.
Keep inventory'yi açtım onu.
Arkadaşlar rastgele e, bir tane seçiyor, tamam. Sonra basıyor.
Aa, keep inventory'yi seçtim Ahmet bir
Zom ya zombiye sektirsene. Ha, bak harika. Kalkanın kırılacak. Keşke full e, şey olabilse.
Allah.
Uy, efsane oldu.
Kalkan ne kadar? Ha.
Ya ben bu kadar okçulukta yetenekliyim. Arkadaşlar bu arada e, arkadaşlar e, Minecraft'ta en e, iyi hobi, hobiniz ne? En, e, en sevdiğiniz hobi ne?
Ay, aa, yıldırım çarpmış.
İskelete.
Arkadaşlar, Creeper'a yıldırım çarpınca.
Bu oluyor mu? Ya belki bir şey çıkacaktı başka. Ne?
Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olup like atın. Acaba bana yıldırım çarparsa ne olur? Yani iskelete.